Hepinize merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar, Savaşçı dizisinin sevilen başrol oyuncularından olan Erkan Meriç'in üzen paylaşımını sizlerle paylaşmak istedim. Arkadaşlar, Erkan Meriç gün batımına doğru yürürken e, fotoğrafı çekinmiş ve o fotoğrafını paylaşaraktan böyle başlık yazmış. E, ben de artık sizlerden ayrılıyorum, işte gidiyorum demiş. Arkadaşlar, bu başlığa fanları çok üzülmüş ve Erkan Meriç'in hayatında neler oluyor çok merak etmişler. Ve fanlarının üzgünlüğü Erkan Meriç'i yansıtmışlar. Arkadaşlar, Erkan Meriç ile ilgili videolarımın devamı gelecek. Videolarımdan haberdar olmak için ise kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Gelecek videolarımda görüşürüz. Sağ olun arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkürler.